Ne kadar büyük ve lezzetli bir çikolata çeşmesi. Neden bu kokuşmuş balıkla çikolatanın tadını bozmak zorundayım? İğrenç. Kate, arkadaşın için sevinebilirsin. Bir paket Skittles Boniboni aldım. Kesinlikle sıvı çikolatayla çok iyi olacak. Durun! Benim şekerim nerede? Evet, dikkatli olmam gerekiyordu. Aksi takdirde tüm şekerleri kaybedebilirim. <gasps> Tabii ya. Bonibonları yüzde yüz nasıl kaybetmeyeceğimi biliyorum. Bunun için sadece sıvı çikolatayı katı hale dönüştürmem gerekiyor. İçindeki de renkli şekerler olacak. Bunu yapmak için şekerleri waffle makinesine koyacağım. Ve sonra ise çikolatayla kaplayacağım. İhtiyacı olan her şey var. Çikolatayı da dökmemek için bir pipet yardımıyla waffle makinesine dökebilirsiniz. Hazır. Şimdi gerek olan tek şey beklemek. Kate, belki şimdi sen de biraz balık denemek istersin. Hayır, hiç de bile bekleyeceğim. Tamam, öyle olsun. O zaman taze hazırlanmış çikolatalarımın tadını nasıl çıkaracağımı izle. Hmm, bu inanılmaz derecede lezzetli. Evet, görünüşe göre balıktan bir yere kaçamayacağım. Gerçi onu elimde tutmaktan bile iğreniyorum. Onu yiyip ve balık kokmamanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Sanırım bu konuda bir olta bana yardımcı olabilir. Şimdi sadece çikolatanın iğrenç balığın tadını düzelteceğine umalım. Ama bundan şüpheliyim. Hadi deneyelim. Ay, iğrenç. Balık daha lezzetli değildi. Çikolata daha berbat oldu. Evet, sana bakmak bile acıtıyor. Ama maalesef böyle bir balığı hala yemem gerekecek. Bunu ne kadar çabuk yaparsam o kadar çabuk sakinleşeceğim. Ay, ne oldu öyle? Görünüşe göre oltam o kadar çok balığa dayanamadı. Evet öyle. Şimdi senin yüzünden çikolata çeşmemiz balık kokuyor. Özür dilerim, bilerek yapmadım. Oo, kötü kokuları giderebilecek küçük bir pervanem var. Umarım böyle bir buluta başa çıkabilir. Dayan biraz Rose. Hayır, olmadı. Tamamdır, öyleyse başka bir şey bulmamız gerekiyor. Ve sanırım bize neyin yardımcı olacağını biliyorum. Benim bir ferim var. Onun yardımıyla çikolata çeşmenizi kesinlikle yakalayabilirim. Umarız. Aa, berbat kokuyor. Hadi Fairy, tüm umudum sana kalmış.
Ah, kokusu gitti. Ama şimdi Fairy ile sanki biraz abarttın. Aynen öyle. Köpük gerçekten çok fazla. Şimdi içinde çikolatalarımızı kaybedeceğiz. O nerede? Rose kızma bana ya lütfen. Bunu gerçekten böyle olmasını istememiştim. Şekerlerimi daha erken yemem iyi oldu. Yoksa senden sonra yeseydim çok daha kızgın olurdum. Bu sefer bizi ne bekliyor? Oley! Sonunda nefis bir şey. Aa, marshmallow. Bende ise... Ah, hayır, yumurta mı? Belki bana mı öyle geliyor? Hayır, onlar gerçekten yemek zorundayım. <laughs> Bu sefer sen şanslısın. Bence bu adil. Biliyorum görevimi nasıl basitleştireceğim. Öncelikle kabuğa zarar vermeden dikkatlice onu kaybediyoruz. Bu en iğrenç şeyi yumurtanın. Şimdi ise bu kabuklara ihtiyacım olacak. Onların içine çikolata alacağım. En önemlisi çikolatanın iyice duvarlara kaplaması. Şimdi ise orada donmalı. Hazır. Şimdi ise gerçek kabuktan kurtulabiliriz. Baksanıza, şimdi lezzetli çikolatalı kabuğum oldu. Ve onu gerçek çikolata için kullanabiliriz. Böylece sıradan tavuk yumurtalarını çikolataya dönüştürdüm. Ve onları kolayca yiyebilirim. Hmm. Ah, ne kadar lezzetli. İşte bu yumurtalara bayılırım. Hmm, bu inanılmazdı ve daha hiç bir fikirdi. Gerçek yumurtaları yemek yerine çikolatayı yedim. Bu müthişti. Tamamdır. Şimdi ise benim sıram ve bu marshmallowları yiyebilirim. Onlarla hiçbir şey yapmam zorunda değilim. Zaten kusursuzlar. Üzerlerinde renkli bir tatlı pasta süsü var ve çikolatayla daha da lezzetli olacaklar. Tüm hepsini bir anda yemek istiyorum. Çok lezzetli bir iştah açıcılar. Evet, sanırım bunu başarabilirim. Ne kadar çok marshmallow varsa o kadar lezzetli olur. Tamamdır, sıradaki nerede?
Tadam! Baksana, hiçbir şey imkansız değildir. Çok mutluyum. Ay, ama gerçi önümde son tanesi kalmış. Üzücü bir durum. Ama sanırım onu nasıl daha da lezzetli hale getireceğimi biliyorum. Bunu yapmak için daha büyük bir şırınga alacağım ve oraya çikolata dolduracağım. Sonra ise marshmallow'un içine dolduracağım onu. Sonra marshmallow daha büyük olacak ve daha lezzetli. Vay canına, bu gerçekten çok iştah açıcı. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Hey, daha dikkatli yiyebilirdin. Artık her tarafım çikolata içinde. Yeter ama. Of ya, her yerim çikolata oldu. Yiyemiyorum bile onu. Ben yediğimde hiçbir şey duymuyorum. Şimdi ise çok iyi hissediyorum kendimi. Harika. Ah Rose, özür dilerim, bilerek yapmadım. Vay be, leziz bir şey. Ne? Ben bunun tatlı bir şey olduğunu düşünüyordum. Bu köpek maması ama. Kahretsin Rose, üzüldüm ama beni lezzetli bir şeyler bekliyor. Bu sefer bunlar makarunlar. Üst üste ikinci turda lezzetli bir şey alıyorum. Hmm. Ah evet, bu gerçekten çok lezzetli. Tamamdır, birkaç tanesini bitirdim. Ama bunlarla ilginç bir şey yapacağım. Bence bunlar suratlara çok benziyor. Öyleyse neden çikolatayı boya olarak kullanmıyorsunuz? Her birisinin kendi yüzü olacak. Baksanıza ne kadar eğlenceli oldu. <laughs> Bunlar çok eğlenceli ve çok lezzetli. Size bir öpücük gönderiyorum. Vay canına, ne kadar cool birisi. Ay, harika bir fikir düşünmüşsün. Ben de sonuncusunu yiyebilir miyim lütfen? Sadece bu duyguyu bile tekrarlayabilirim. Baksana, tekrarladım ve yedim. Hey! Rose, kim izin verdi makaronumu almaya? Bu adil değil. Hadi ye köpek mamasını. Tamamdır, bir şey yapamam. Yemek zorundayım. Kutuyu yeni açtım ama bu dayanılmaz kokuyu hissediyorum. Berbat kokuyor bu kemikler sadece köpekler için iştah açıcı olabilir. Çikolata için de bile iyi değil. Aa, belki tadı güzel olur.
Aslında gerçekten de daha iyi. Aa, hayır, bana öyle gelmiş. Kemiğin tadını hissettim. Dayanılmaz bir şey. Ama yine de hepsini bitirmelisin. Umarım başarabilirim. Çikolata hiç de durumu kurtarmıyor. Hemencik bunu yemenin bir yolunu bulmalıyım. Aa, biliyorum. Belki bunlardan bir tane büyük kemik yapabilirim. Böyleyse bir anda hepsini yiyebilirim. Yapıştırıcı madde olarak da çikolata kullanacağım. Biraz daha. Ve sonuncusu. Ne kadar da güzel oldu. Harika düşünmüşsün Rose ve afiyet olsun. Vay canına, ne kadar tatlı bir köpek geldi. Sen kemik mi istiyorsun? Al bakalım canım. Ay! Aa, sanırım köpek senin içinde bir rakip görüyor. Bu hoş değildi. Ama ben sadece onu ısmarlamak istemiştim. Tamam, iyi ki beni yemedi. Lütfen yeme. Aa, korkunç. Bu iğrençti. Şimdi her tarafım salya içinde. Ama bir sürü kemik yemedin. İlk turda lezzetli dondurma istiyorum. İlginç. Daha önce hiç dondurma yapmadım. Umarım başarabilirim. Dondurma soğuk olduğu için biraz buza ihtiyacım olacak. Onu karıştırıcıya koyacağım ve öğütmemiz gerekiyor. Jess, sanırım karıştırıcıyı kapakla kapatmayı unuttun. Ama neyse. Hadi at sana bakalım nasıl olacak. Ay, neden? Çok korkunç, soğuk. Ya bu hiç adil değil. Ama itiraf etmeliyim ki düşme faydalıydı. Kapağı buldum. Böylece şimdi bunu açabilirim. Hazır. Şimdi buzu bir bardağa aktarılması gerekiyor. Ve gelecekteki dondurmam için çok iyi olacak. Ama hepsi bu kadar değil. Önemli bir şey kaldı. Güzel gazozla kaplayacağım buzumu. İşte bu güzel Fanta ve kola harika olacak. Hazır. Ay aman tanrım, bu ne? Dondurma mı? Bu sadece buz. O zaman gerçek dondurma yapılmasını görün. Bakın.
Şimdi bunu buzdolabına göndermemiz gerekiyor. Ve güzel içine döküyorum. Harika kalıpta dondurmam olacak. Ay, müthiş değil mi? Ve şimdi bununla bunu düzleştireceğim. Fazlalıkları alacağım. Ve lezzetli ve mükemmel olacak. İşte böyle. Hazır. Buzdolabına gidebilir. Bu muhteşem olacak. Bu ne sesler? Ne kadar sıkıcısınız. Evet, meyveleri öğütmenin tek bir yolu var. Tüm dondurmanı çok iyice hızlıca yapacağım. Hazır. Şimdi buna ihtiyacım yok. Hmm, meyveler çok iyi. Ama yeterli değil. Şimdi süt ekleyeceğiz. Ve jelibon solucanlar. Kesinlikle onları herkes seviyor. Şimdi bunu iyice karıştırmam gerekiyor. Ve şimdi donması için sıvı nitrojen kullanmam gerekecek. Hadi, benim pastam hazır. Daha doğrusu neredeyse hazır. Bunu katmanları güzelce süsleyeceğim. Böylece gerçek kale gibi yapacağım. Baksanıza. Ve neden biraz şey koklemiyorum? Şuna bakın. Ben de dondurmamı çok tatlı bir kafatası şeklinde bir şeyle süsleyeceğim. Bence inanılmaz görünüyor. Vay canına. Gerçekten güzel kulesi oldu. Ama ben kazanmasını istemiyorum. Ona biraz şaka yapmam gerekecek. Küçücük dinamit bununla mükemmel başa çıkabilir. Ve şimdi ise kendi dondurmama dönebilirim. Baksanıza ne kadar güzel olmuş. Vay canına, nereden başlayacağımı bilmiyorum. Vay be, daha önce hiç böyle dondurma görmemiştim. Onu çabucak denemek istiyorum. Gerçi hayır, onu son olarak kullanacağım. Öncelikle bunu deneyeceğim. Bakalım. Ay, bu ne? Sanki birisi Fanta'yı suyla karıştırmış. Tamamdır. Şimdi Wednesday'in dondurmasına bakalım. Havalı görünüyor. Jelibonlu bir şey. Harika. Hoşuma gitti aslında, fena değil. Ama bu dondurmaya baksanıza, müthiş bir şey. Hadi tadına bakalım. Ay, çok tatlı bir şey. Hmm, bayıldım. Daha fazlasını istiyorum. Aa, bu ne böyle? Hayır.
Bu neydi? Zavallı pastam. İşe yaradı. Hayır, bu harikaydı ama tehlikeliydi. Wednesday kazanıyor. Tebrikler. Size söylemiştim. Hazır olun. İkinci turda her birinizin bana pizza yapmasını istiyorum. İlginç. Gerçi pizza pişirmedim hiçbir zaman. Ama neyse başarabilirim bence. Hazır hamur biraz fazla sert. Dünyadaki ilk tatlı pizzasını yapacağım. Sophie tatlıyı sever, bu yüzden kazanma şansım yüksek. Önce marshmallow'yu eritmem gerekiyor. Bunu saç kurutma makinesiyle yapacağım. Hazır. Şimdi doğrudan marshmallow'ya giden patlamış mısır var. Bu karışım zaten çok iştah açıcı görünüyor. Sadece iyice karıştırılması gerekiyor. İşte bunu anlıyorum. Pizzanın temeli. Bakın ne kadar iştah açıcı. Aa, bu da ne böyle? Bu sadece bir el değil. Bu bir şey. Şey bana gelecekteki pizzam için hamuru karıştırmama yardımcı oluyor. Evet, çok ilginç başa çıkıyor. Sadece şey henüz çok deneyimli değil. Tamam, neyse konuşmayı kes, pizza yapma zamanı. Hamurun neredeyse hazır. Sonra domates salçası yayıyoruz. İşte böyle. Daha sonra peynir kullanıyoruz. Rendeledik böyle. Ve hepsi bu kadar değil. Onunla bir şey çizeceğim. Ama şimdi zeytin ekleyebiliriz. Harika görünüyor. Baksanıza, örümcek gibi. Kızlar, tüm aşçı hayatım boyunca pizza yapıyorum. O yüzden benimle savaşmaya gerek yok. Ayrıca pizzamın temeli renkli peynir olacak. Yani artık sizinkinden çok daha güzel. İşte bu. Ne kadar da güzel rengarenk. Ama pizzamı alev makinesiyle pişireceğim. Hadi bakalım. Hazır. Ya bunu kim mutfağa bıraktı? Derine mi? Ah, bu sadece kabus bir şey. Pastam hazır. Tamam Wednesday, teşekkürler. Ne? Pizzalarınız hazır mı? Öyleyse benim acele etmem gerekiyor. Çabucak şeker tatlı bir şey ekleyelim. Bir sürü Nutella tam gereken, jelibon ayılar ve tabii ki bonibon. Hadi tadına bak Sophie.
Vay canına, tüm pizzalar çok lezzetli görünüyor. Nereden başlayacağımı biliyorum. Sanırım Jess'in tatlı pizzasıyla. Açıkça söyleyeceğim, bunu ellerinizle yemek kolay değil. Hmm, lezzetli ama fazla tatlı. Bakalım Wednesday benim için ne yapmış? Ay, korkunç biraz. Bu çok. Durun. Bu ne? Zeytin mi? Ay hayır, ondan nefret ediyorum. Üzgünüm Wednesday. Hmm, bu ilginç bir şey. Bakalım Sam ne yapmış. Umarım beni memnun eder. Aslında lezzetli görünüyor. Evet, aynen peynire bayılırım. Baksanıza nasıl uzanıyor. Sanırım bundan şüphem yok. Bu turdaki en iyi pizza bu. Harika. Evet, ben hayatım boyunca pizza pişirdiğimi söylemiştim. Son turda benim için tatlı bir kek yapın. Tamamdır. Jess, telefonu kapatır mısın? Duymuyor. Tamam. Hadi telefonunu kapat. Ah, tamam, çok iyi. Hemen yemek yap. Aa, tamamdır. Sophie için güzel, alışılmadık bir şey yapacağım. Bunun için kakao ve biraz... Tabii ki un. Sonra çiğ yumurta. Ve biraz şeker ve soda. Ve süt. Neyse, her şeyi bardakta karıştırıyorum ve hamur elde ediyorum. Güzelce çırpıyoruz. Ay, küçük ama çok güçlü. Neyse, böyle karıştırdıktan sonra mikrodalgaya koyuyoruz. Şimdi biraz beklememiz gerekiyor. Gördünüz mü? Bugünlerde kek pişirmek çok kolay. Aa, her şey hazır. Çıkarıyoruz. Ay, çok güzel olmuş. Güzel ama şimdi süslemem gerekiyor. Aa, tabii ya. Güzel krema ve M and M's kullanacağım. Tamamdır. Ve tabii ki bonibonlar unutmadım. Baksanıza ne kadar tatlı oldu. Çok mutluyum. Bence Sophie de bunu sevecek. Aa, kim yapıyor bunu? Wednesday, sen ne yapıyorsun? Her zamanki şeyler işte, sadece Oreo kurabiyeni öğütmek istiyorum. Hazır. Kekimin temeli bu kurabiye olacak. Ama sadece bu kırıntılar değil. Ona bir şey ekleyeceğim. Yapışkan malzeme. Ve tabii ki bu çikolatalı şurup olacak.
Şimdi ortaya çıkan şeyi iyice karıştırılması gerekiyor. Ve ondan küçük kekler yapılması gerekiyor. Hazır. Bence Sophie buna bayılacak. Wednesday, bu çok sıkıcı görünüyor. Ya gerçekten kekler yapamıyorsun. Çok sıkıcı görünüyorlar. Ama benimkisi öyle değil. Onları böyle döküyorum ve sobaya koymamız gerekiyor. Hazır. Gelecekteki keklerim için bardak altlığı yapmak gerekiyor. Bunları böyle dolduracağım lezzetli şeylerle ve sonra onları ekleyeceğim keklerime. Baksanıza ne kadar güzel görünüyorlar. Kremanın zamanı geldi. Üzerine sürüyorum rengarenk. Ve neden buraya böyle tatlı bir yüz yapmıyorum? Onunla daha da güzel olacaklar, sevimli şeyler. Iy, ne kadar da tatlı bir aşçı. Neyse işte benim kekim zombi olacak. Baksanıza mezar gibi ve içinden zombi çıkıyor. Aman tanrım ne kadar da havalıyım. Ve üzerine böyle çikolatalı kırıntılar ekleyeceğim. Hazır. Sanki korku filminden. Aa, tamam aklıma güzel bir fikir geldi. Şey hemen buraya gel. Bu da ne böyle? Kopmuş el. Aa, korkunç. Hayır, zavallı keklerim. Şimdi ne yapacağım ben? Şey, senden harika bir kek standı olacak. Şimdi aşçı yeniliği kabul etmek zorundasın. Hayır, hiçbir zaman her şeyi düzeltmek için zamanım var. Kıpırdamayın. Hadi buraya koyalım. Hey, durun. Kekleri denemek istiyorum. O yüzden onları bana verin. İlginç. Sen bu sefer başarısız oldun. Bu ne böyle Wednesday? Yine korkunç bir şey yaptın. Daha önce hiç mezar şeklinde kek görmemiştim. Ama gerçekten lezzetli olmuş. Hmm, iyiymiş. Aa, kopmuş el. Korkunç bir şey. Ve benim kekime mi dokundu? İğrenç. Jess, tek umudum sensin. Bardakta kek çok havalı görünüyor. Çok iştah açıcı. Vay be, bu harika bir şey. Jess, ilk sen kazandın. Evet, sonunda bunu biliyordum. Uzun zamandır bekliyordum.